İran ne yapmaya çalışıyor? Biliyorsunuz 2 gün önce İngiltere Başkanı İran'ın vurmuş olduğu İsrail'in tankerleriyle ilgili sert bir açıklamada bulundu. Bu açıklamada İran'ın yaptıklarıyla yüzleşmesi gerektiğini, gerçekleşen olayda bir İngiliz vatandaşının, yani gemi yönetiminde bulunan bir İngiliz vatandaşının da bu saldırılarda yaşamını yitirdiğini ifade etti. Bunun kabul edilemez olduğunu söyledi. Hemen arkasından Amerika benzer bir açıklamada bulundu. Yine İsrail Savunma Bakanı İsrail ordusunun İran'ı vurmaya hazır olduğunu, İsrail hükümetinden böyle bir talep geldiğinde kendilerinin İran'ı vurmak için tetikte beklediklerini, hazır olduklarını ifade etti. Bunun akıbetinde gördük ki İran bölgeye terör pompalayan, bölgenin adeta terör fabrikası diyebileceğimiz İran devleti, Güney Kürdistan Federal Bölge Başkanlığından Sayın Neçirvan Berzani'yi işte kırmızı halıda Kürdistan bayrağıyla, yani ilginçtir. İlk kez Irak merkezi hükümetinin ya da devletinin bayrağını koymadan sadece işte Kürdistan'la İran bayrağı eşliğinde karşıladı. Tabii ki bu anlamıyla sevindirici. Yani bazı insanlar buradan işte biz sanki bundan bir hani rahatsızlık duymuşuz gibi, yani işte Kürdistan bayrağıyla karşılamaları, Irak bayrağının olmaması vesaire. Bunlar tabii ki güzel şeyler ama aması şu, yani düğün değil, bayram değil, eniştem beni niye öptü? Yani yıllardır, yıllardır değil aslında, on yıllardır Federal Kürdistan'ın resmi statüsü tüm dünya tarafından biliniyor, kabul ediliyor. Dünyanın her yerinde işte Kürdistan'ın bayrağı eşliğinde bu bölgenin yöneticileri karşılanıyor. Bundan zaten daha doğal bir şey de yoktur. Ancak bunun hani İran işgal devleti tarafından özellikle İsrail, Amerika ve İngiltere'nin bu kendisine yönelik açıklamalarından hemen sonra, daha doğrusu İsrail, Amerika ve İngiltere'nin bir cephede İran terör devletini bir biçimde sıkıştıran, hani deyim yerindeyse böyle giderse askeri müdahaleden başka bir olanaklarının, şartlarının kalmayacağını ifade eden açıklamasından hemen sonra Güney Kürdistan yönetiminin başkanı Berzani'yi Tahran'a davet edip burada işte Kürdistan bayrağı eşliğinde, gölgesinde ve kırmızı halıda karşılamış olmaları. Şimdi bu İran ki daha dün Hewler'e füze fırlatan, bu fırlattığı füzeler nedeniyle misillenme yanıtını da Amerika'dan, İsrail'den alan bir devlet. Yani ne oldu da böyle bir hamle yapmak istedi ya da böyle bir adım atma ihtiyacı duydu. Biz bunu hani dediğim gibi yani gönül isterdi ki İran'ın bir devlet aklı olsun ve bölgedeki gelişmeleri özellikle son 30 yıldır yaşanan gelişmeleri okuyabilsin, konjonktürü okuyabilsin ve ona göre hareket edebilsin. Zaten eğer gerçekten hani İran'ın böyle köklü bir devlet aklı olsa bölgede bağımsız bir Kürdistan'ın özellikle de büyük güçlü dört parçanın birleşmesiyle, yani işgal edilmiş bütün topraklarının birleşmesiyle oluşacak bir Kürdistan'ın önünü açması ve bunun için hatta savaşması. Çünkü bağımsız bir Kürdistan'ın varlığı İran'ın hani kısa vadede belki hani kendisini etkileyebilir ama uzun vadede çıkarınadır. Çünkü ancak böyle bir durum olursa hani hem Batı'nın hem İsrail'in hedefi olmaktan çıkar. En azından Lübnanlaşmaz, Iraklaşmaz, Suriyeleşmez ve kendisine ait olan topraklarda da kendi varlığını sürdürmüş olur. Ama biz bunun böyle olmadığını görüyoruz. Yine Kürtler üzerinde dünyaya bir mesaj verdiğini görüyoruz. Nedir bu mesaj? Yani bunun başka açıklaması yok. İşte İngiliz, İsrail ve Amerika'nın bu süreçte hani ağız birliği etmişçesine bir bütün halinde İsrail'e karşı tavır almalarında İran'ın bu hamlesini şöyle değerlendiriyoruz. İran Batı dünyasına, özellikle Amerika'ya, İsrail'e ve İngiltere'ye diyor ki eğer bölgede bana karşı bir silahlı müdahalede bulunursanız şunu unutmayın. Kürtler ya da Kürtlere güvenmeyin. Çünkü Kürtler sizinle değil, benimledir. Bakın, Kürtlerle böyle can ciğeriz, böyle Dostuz tırnak içerisinde. Belli ki Kürtlerin de İran'ın bu yaklaşımına hani bir itirazları yok gibi. Çünkü sosyal medyada da gördük, Kürt medyasında da gördük. İşte böyle işte İran Kürdistan bayrağı gölgesinde, kırmızı halıda Kürt Federal Bölge Başkanı'nı kabul etti falan filan. Yani işin perde arkasını, işin gerçeğini işleme yerine böyle işte Kürtlerin gazını alma. Yani Hasan nasıl ifade edilir? Hani böyle daha çok işin propaganda tarafına eğilmeyi tercih ediyorlar. Oysa biz şunu çok iyi biliyoruz ki İran hani çok yakın bir süreçte Kürtlere karşı Türkiye'de savaş yürüten akılla işte Kürtleri bir bütün halinde bölgede nasıl yok edebiliriz, nasıl statülerini ellerinden alabiliriz, nasıl daha zor bir duruma sokabiliriz çalışmaları içerisinde Türkiye ile yoğun ilişki içerisinde. Dolayısıyla biz İran'ın bu hamlesini Batı'ya, özellikle Amerika'ya, İsrail'e, İngiltere'ye ve Batı'da bulunan Kürt dostlarına şöyle bir mesaj olarak okuyoruz. Bölgede bize karşı askeri bir müdahalede bulunursanız Kürtlere güvenmeyin. Kürtler bizimledir. Kürtler işte gördüğünüz gibi işgalimizden rahatsız değiller. Biz onları böyle kabul ediyoruz. Onlar da bizi böyle kabul ediyor. Kürtler hani nasıl tekrar ifade edilir? Aslında biliyoruz da hani incitmek istemiyoruz. Çünkü burada Kürt ulu önderlerinden Kazi Muhammed'in tarihe geçmiş bir sözü var. Diyor ki Acemler size bal verse, bal sunsa bilin ki içinde zehir var. Yani tarih, geçmiş ve tecrübeler bize şunu gösteriyor ki hani ulusal hakları savunma anlamında, yani toplumsal mücadelede işgalcilere güvenilmez. Çünkü güvenen bütün liderlerimiz bir biçimde hani kendi amaçlarına ulaştıktan sonra işgalci devletler bunları almış, idam etmiş, çoğunun mezar yeri dahi yok.
Yani burada tarihten ders almak gerekiyor. Bölgede Kürtlerin lehine bir konjonktür oluşmuş. Bölgede Kürtlerle küresel güçlerin çıkarları örtüşmüş. Özellikle Amerika, İsrail ve Fransa gibi batılı güç devletlerin burada Kürtlerle çıkarları örtüşüyor. Zaten 30 yıldır iyi kötü bir biçimde bu Kürtlerle, Kürdistan'la çıkarı örtüşen batılı güçler Kürtlere yani birçok anlamda yardımcı oluyor, destek oluyor, yardım ediyor. Kürtlerin bu süreci iyi değerlendirmesi gerekiyor. Kürtler bu süreci iyi değerlendiremezse 100 yılın sonunda gelen bu fırsatı kendi elleriyle tepmiş olur ve yine 100 yıllık bir yani önümüzdeki asrı da işgalcilere hamallık yaparak köle statüsünde geçirmeye devam ederler. Bizim Kürtlerden, Kürt eğer varsa devlet aklından, siyasi akıldan ricamız şudur ki hani işgalcilerin böyle basit oyunlarına, tezgahlarına gelmeden Batı müttefikleriyle, uygar dünyayla birlikte yürümeleri, ancak böyle yaparlarsa Kürtleri 21. yüzyılda işgal çizmeleri altından kurtarıp kendi ülkelerinde, kendi topraklarında kendi kendilerini yönetebilirler. Bunun dışındaki bölgedeki statükocu devletlerle yapılan ilişkilerde, yapılan temaslarda, yapılan tırnak içerisinde dostluklarla Kürtler özgürlük anlamında bir şey kazanmaz. Kürdistan statü anlamında bir şey kazanmaz. Çünkü bunlar aç kurtlar gibi bekliyorlar. Fırsatları buldukları anda yani Kürdistan'a nasıl saldıracağız, Kürdistan'ı nasıl, Kürdistan'daki statüleri yok edeceğiz? Bunun hesapları içerisindeler. Bizim böyle düşünmemiz için de birçok olay yaşandı. Bunları yaşayarak gördük. Hem Türkiye hem İran yani dönem dönem kendi sınırlarını da aşarak Kürdistan'a, Kürdistan parçalarına müdahale ettiğini gördük. Orada vekalet savaşları yürüttüklerini gördük. Kürdistan'ın merkezi yerlerine Füze fırlattıklarını gördük. Kürdistan'daki istikrarı bozmak için ellerinden ne geliyorsa onu yaptıklarını gördük. Dolayısıyla ne İran'a, ne Irak'a, ne Suriye'ye, ne de Bağdat yönetimine Kürtlerin güvenmemesi gerekiyor, inanmaması gerekiyor. Burada Kürtlerin yol arkadaşları küresel güçler olmalı, batılı güçler olmalı. Çünkü bunun dışında Kürdistan'a özgürlük, Kürdistan'a statü, Kürt'e özgürlük, Kürt'e statü getirebilecek bir ittifak yoktur. Yeni bir programda yeniden görüşmek dileğiyle diyoruz. Dostça kalın.